Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz kanalıma. Bugün şöyle giriş yaptım, kar. Kar yağıyor yine bugün. Günlerden
Cumartesi gecesi.
Cumartesi pazara bağlayan gece. Saat gece saatin kaçı?
İkisi.
İki. İki herhalde. Sokaklardayız. Karın yağması çok güzel yağıyor. Pamuk gibi kar. Üstüne basıyoruz.
Kedi de var.
Yumuşacık. Bak o da oyun oynuyor. Karla oyun oynuyor. Çocuklar başka mahalleye gittiler. Kayık kaymağa gittiler yani kızak. Nişanmayla mı kayıyorlar? Neyle kayıyorlar bakacağız. Ben de gidiyorum. Onların yanına. Çok da güzel yağıyor böyle. Püfür püfür. Ama şey yerler de donmuş. Islak bir ıslahın üstüne yağdığı için. Ey, kurban oldum.
Ben iki, ben bayağı düşüyordum.
Ne güzel de yağıyor.
Baksana. Şey var. Şu bir santimi var.
Evet.
Belki daha fazladır da hep arabalar falan geçmiş ya.
Yollarda yok da yolları tuzluyorlar.
Tuzluyorlar.
Ee, ara sokaklarda var. Baksana. Dırdır geliyor. Yolların karlarını kürüyorlar.
Demin döküyorlardı. Biz arabalara kar atıyorduk. Neydi? Bazıları duruyordu. Gidiyordu sonra.
Ben beyim de hasta, bıraktım onu. <laughs> Yatıyor, ona verdim. Ihlamur falan verdim işte. Kripapı falan verdim. Şöyle çıktık dedim bir çıkalım, ben de çıkayım, çıkmadım evden. Dedim azıcık çıkayım.
Bak kayıyorlar orada. Bak kayıyorlar.
Bugün de böyle bir video çekeyim dedim arkadaşlar. Kanalıma ve bana destek olursanız çok sevinirim. E, o elleriniz dert görmesin. Allah ne muradınız varsa versin. Destek olun elleriniz.
O saat sekizde hiçbir şey yok de.
Her zaman gelmiyor. Geçen sene yağmadı. Bu, bu sene yağdı böyle.
Ha, İsa da burada.
Sen gitmedin mi de oğlum?
Gittim Fatih abiyle şuradaydım da geri geldim.
Benim yakışıklı oğlum bu. Bir yakışıklı oğlum da bu. İki tane aslan gibi delikanlı oğlum var. Allah'ım acılarını göstermesin.
Ben de. Aa kapat.
Ah.
Ara sokaklarda bayağı var.
He.
Bir santim falan vardır herhalde ara sokaklarda.
Şu, şu kadar bir şey var.
Ay böyle yağsın.
Anne onlar kaymaz mı?
Sabaha kadar yağsın.
Anne onlar kaymaz mı?
Heh. Yok. Kıbim köy lastiği bak ayağımdakiler. Böyle köy lastiği, kara lastik benim ayağımda var. Evet. Ben onları almıştım daha önceden. Köye falan giderken araba kullanırken giyiyorum onlar. Rahat araba kullanıyor onlarla. Çok rahat oluyor. Aslımızı unutmuyoruz. Köyden geldik. Aslımızı unutmuyoruz. Ay bakayım. Kimler biniyor şeyi.
Araba falan yok mu? Bu ne?
Ay. Al ben getirdim size.
He?
Ben getirdim size al. İki tane.
Kaçta?
Al birer tane. Al.
Ya Mustafa.
İşte. Yok.
Video.
Canlı yayın çekmiyor, video yaparım şimdi.
Biz de kayıyoruz.
Gel oradan kayar.
Kayın bakalım acaba. Bak bacağında birinin incecik don, bacağında birinin sırtında incecik kazak giyip çıkmışlar dışarıya. Benim delikanlılar bence şimdi.
Kaan.
Bilsinler bakalım.
Arabaya gireceğim herhalde.
Bak uçlarından tut Musa, İsa uçlarından tut oğlum İsa. Ha oralardan tut. Ha, öyle, böyle bin.
Ben aşağı gideceğim hani bayağı.
Gidebilirsiniz.
Gidiyorum.
<laughs> Uçlarından tutun, uçlarından.
Yok genel olarak evde.
O, o uçlarından tutun da öyle binin. Çocuklar hiç kayık bilmedi ki, bilmiyorlar ki nasıl tutacağını. Evet. <laughs> Ay arabaya gideceksin oğlum arabaya. <coughs> Şuradan aşağı aşağı binin. Ama aşağıda da binenler, kayanlar var.
Bekle şunlar gitsin.
<laughs>
Daha iyi kayar diye buna getirdik. Anne sen şu anahtarı alsana.
Aşağı bin, aşağı bin oğlum. Şu, şu aşağıya bin.
Gideceğim ya. Şu elden takayım sağa sol yön vereyim kendime.
İsmail abi nerede?
Yukarıdalar ayağı ikisi.
Hmm.
Git istersen yanlarına git.
Yok canım burada.
Dükkanı kapatmışlar zaten.
Hmm.
Şey Ela abla falan İlknur abla falan evdeydi. Bir de oraya kapı patlı Fatih abiyle.
<laughs> Burası benim tayfa. Görümcemin oğlu yeğen, görümcemin damadı. Yani yeğenlerim benim.
Şuradan aşağı gideceğim ya.
Oğlum bu şöyle kaysanız aşağıya.
Şuradan aşağı kayacağım.
Evet bu şakaya oğlum.
İnşallah bir yere gitmem.
Kay bakalım aşağı. Tam şuradan işte bak şuradan içinin, uç, şu şeyin ucundan otur. Rızganın ucundan bir otur.
O tarafa, o tarafa. O tarafa.
<laughs>
Bana değil, o tarafa.
Şu şağı oğlum, şu şağı binsenize.
Sakın.
Bak uçlarından tut, uçlarından. <laughs> Gidiyor.
Araba geliyor.
Araba gelmez yukarı, gelmez. Bir bakayım sen bir bakayım.
Anne araba geliyor, aşağı doğru gidiyor. Kayarken gelirse görürsün. Toplarsın araba altından.
Gitti araba, gitti, gelmiyor araba. Oğlum gelmez o millet binerken gelmez beri. Binsene.
Yani kayacağım da.
Bin. Otur bakalım. <laughs> Çocuklar her sene görmüyor ki. Kar geçen sene yağmadı.
Araba çıkacak mı ki?
Aa, çıkamaz. Çıkamazsın. Çık. Düz gitmen lazım. Yukarı çıkamazsın. Nasıl benzin koktu. Böyle gitmen gerekiyor. Kardeşim öyle dümdüz gitmen gerekiyor. Buraya çıkabilir misin? Burası buz tutmuş. Buraya nasıl çıkacaksın? Fatih! Fatih kaysana! Hadi! Hadi Fatih kaydığını bir görüp İsmail hadi kayın. Niye? Hadi senize. Bak elinde tabak, o tabakla bir kay şu şarı.
Götüm ıslanmış.
<laughs> Evet arkadaşlar, burada videomu kapatıyorum. Kendinize hoşça bakalım. Bakın. Hoşça kalın. Konuşamadım, kusura bakmayın. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri seviyorum. Kanalıma abone olup bana desteklerseniz o elleriniz hiç dert görmesin. Allah ne muradınız verse, varsa versin.